Selamünaleyküm Fuat Emin.
Aleykümselam Mehmet, hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Nasılsın iyisen Fuat Emin?
Kurban olayım, sen nasılsın?
İyi hamdolsun çok şükür. Ben de bu yıl üniversiteyi bitirdim. Şimdi de Allah nasip ederse askere gideceğim.
Askerlik bir vatan borcudur. Ben bir eski çavuş olarak sana bazı şeyler öğretirim.
Tabii öyle, hem de ben de tecrübe kazandım.
Şimdi sen nöbettesin.
Heh.
Karşıdan bir tane düşman askeri çıktı. Ne dersen?
Tüfeğimi doğrultur vururum.
Ola peki tam 100 tane çıktı, ne dersen?
Onları da vururum.
Ula oğlum niye vuruyorsun? Gider böyle komutanlarına haber verirsen.
Ha tamam anladım Fuat Emin.
Ula farz et ki karşıdan bir tane öküz çıktı. Ne dersen?
Öküzü de vururum.
Ula oğlum niye vuruyorsun? Yanlış.
Ha gider komutanlarıma haber veririm.
La oğlum komutanlara neye haber versen? Gelirsen öküzün boynuzundan tutar, götürürsen bölüğün ahırına koyarsın.
Ha tamam anladım Fuat Emin.
Peki farz et ki karşıdan ben çıktım, ne dersen?
Sen çıktın vururum seni.
La oğlum niye vuruyorsun? Ben Kuşkana Fuat Emin.
Ha o zaman gider komutanlarıma haber veririm.
La yavrum böyle komutanlara niye haber verirsen? Da ben Fuat Emin.
O zaman boynuzlarından tuttuğum gibi doğru bölüğün ahırına götürürüm seni.
Ne?